İbo kanka hadi gel biz şu kolayı buradan şey yapalım mı?
Tamam.
Barkodu okutalım.
Ver ver. Ver oğlum, ben eski kasiyerim.
<laughs> Okuttuk anasını. Aa, Pepsi falan gözüküyor.
Almıyor.
Almayak ya, gel kazana bak. Sıraya geçecek. Konnichiwa.
Sana bunu alacağım ya.
Yok ben istemem. Çok komik çıktı.
Aa, Mr.
Ne bir daha söyle.
Buster'ın çikolatası.
Mr. Bası. Oğlum ne bağırıyorlar ya?
Mr. Buster dedi oğlum, yarın Afrika'da yağmur yağacak. Mr. Buster dedi.
Oğlum. Oğlum bayağı ses var. Denizden Japon balığı aldım ama
Süt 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 ıslatacağım.
git ara bul. Biz nereden bileceğiz? Ben çalışıyor muyum burada? Sen. Mal ya. Dayısın. Video bitecek. Bir saattir kasadayız. Durakladım ya. <laughs> Yapma. TC'ni vereyim mi herkese?
Bilmiyorum ki.
Biliyorum.
Söyle.
Yazdı kağıda.
Bahane. Ben de polisi ararım.
İyi ki doğdun Pengu. <laughs> İyi ki doğdun.
Hadi oğlum kapat.